Merhaba değerli seyirciler. Size çok önemli bir sorum var. Bu arabanın sorunu ne? Biliyorum, biliyorum. Çok güzel bir araba. Ama bir tane kocaman sorunu var. O da hidrolik fren sistemi kullanıyor olması. Ey şuna bak. Yani hangi yüzyıldayız? 1351 mi? Bence hepimiz bundan daha iyi bir sisteme layığız. Peki nasıl yeni bir sistem tasarlayabiliriz? Ben bunu cevaplamak için buradayım. Ben LeBron James ve siz Engin'in Epik Kinetik Fizik Laboratuvarını izliyorsunuz. İlk olarak fren kelimesinin TDK'daki anlamına bakalım. Hey editör, buraya tanımı koyar mısın? Tekrar soruyorum, tanımı buraya koyar mısın? Teşekkür ederim. Bir makinenin, herhangi bir taşıtın hızını kesmeye veya bir makinenin herhangi bir taşıtın hızını kesmeye veya onu durdurmaya bir makinenin veya herhangi bir taşıtın hızını kesmeye veya pes ettim ya. Dur, dur. Bir makinenin herhangi bir taşıtın hızını kesmeye veya onu durdurmaya yarayan mekanizma. Yay! Tamamdır. Artık tanımın hızı sıfırlayan bir makine olduğunu biliyoruz. Ama fizik dersine dikkat eden arkadaşlarımız bilir ki hız ve sürat aslında farklı kavramlardır. Ve hızı tamamen sıfıra ulaştırmak için bir objeyi, hızlanan objeyi başladığı yere geri götürmemiz gerekir. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Bu sistemi Engin size göstermek üzere. Merhabalar, görebildiğiniz üzere gaming moda girdim. Şimdi burada göstermek istediğim örnek. Şu an en sevdiğim oyunlardan biri olan Mortal Kombat 1 açık ve bu oyunun çok iyi bir sistemi var. Şu an ben çalışma alanındayım ve burada ekranın soluna bakarsanız benim kameramın tam altında hemen hemen şurada hangi tuşlara bastığımı gösteriyor. Mesela ben yumruk atarsam o yumruğu atmak için hangi tuşa bastığımı gösteriyor. Ve bu çok iyi bir örnek. Sistem benim hangi tuşa bastığımı görüyor. Mesela ben şöyle bir combo yapmak istersem solda hangi tuşlara bastığımı kolayca görebiliyorsunuz. Şimdi ben de bu tür bir şey... Tamam Engin, susabilirsin. Benim hayalimdeki araba sisteminde de arabanız yaptığınız her hareketi bir tür hafıza deposuna saklayacak. Ve eninde sonunda siz frene bastığınız zaman yaptığınız bütün hareketleri tersten oynatacak ki başladığınız pozisyona geri dönebilin ve dolayısıyla hızınızı sıfıra indirmiş olabilin. Örneği Engin size göstermek üzere. Dur ne? Çekiyor muydu? Teşekkürler Engin. Şimdi görüntüsel şekilde size açıklıyorum. Önümde 3 tane Oneo kutusu var. Niye bu kadar fazla Oneo çiğnediğimi sormayın çünkü ben de bilmiyorum. Bu video Oneo tarafından sponsor değil ama Oneo bana beleş şeyler gönderirseniz çok mutlu olurum. Şimdi farz edin ki mavi Oneo kutusu sizin arabanız ve bu mavi Nintendo Switch kumandası sizin eviniz. Şimdi siz evdesiniz arabanızla birlikte ve siz yola çıktınız. Yolda bu iki araba da arkanıza geçti diyelim. Şimdi siz geri gitmek istediğiniz zaman frene basıyorsunuz ve anında sizi evinize geri gönderiyor. 10 üzerinden 10 herkese öneririm. Şimdi şunu sor... Dur hayır. Tornavidam nerede? Şimdi şunu soruyor olabilirsiniz. Bu çok tehlikeli değil mi? Şirket hisselerimin %10'u için 700 bin Türk Lirası talep ediyorum. Eğer ilgileniyorsanız 555 Fortnite Battle Pass'e yazabilirsiniz. Tekliflerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Öptüm bay Fazıl Say.